Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâlu ud'u lena rabbeke yubayyin lena mâ hi. İnnel bakara teşâbehe aleyna ve inna inşaallahu lemuhtedun. Sure Bakara ayet yetmiş. Bakara suresine ismini veren olayı anlatan ayetlerden. Bundan önceki ayetlerde konunun başlangıcı anlatılmıştı. Bu ayette konunun devamına şahit oluyoruz. Allahu Teala Musa Aleyhisselam'a dedi ki, söyle kavmine bir inek kurban etsinler. Onlar da sen bizimle alay mı ediyorsun? Biz ineği nasıl kurban edebilelim? Dediler. Çünkü inek onlarca kutsaldı. Çünkü onlara egemen olan güçlerin tanrısıydı. Musa Aleyhisselam ben cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım dedi. Bu sefer Rabbine dua et de ineğin nasıl olduğunu bize bildirsin. Musa Aleyhisselam da dedi ki Allah buyuruyor, inek orta yaşlı olacak. Ne genç ne yaşlı olmayacak. Dediler ki bu sefer bize rengini bildirsin. Rabbin dua et de. Musa Aleyhisselam da dedi ki görenleri neşelendirecek, görenlerin hoşuna gidecek parlak sarı renkte bir inek dedi. Hadi emrolunanı yapın. Emrolunduğunuzu artık yerine getirin. Bir ineği kurban edin diye de zaten fef'alü mâ tu'merun lafzını daha önce söylemiştim Musa Aleyhisselam. Bu sefer yine itiraz ettiler. Dediler ki قَالُوا اُدْعُ لَنَا رَبَّكَ يُبَيِّنْ لَنَا مَا هِيَ اِنَّ الْبَقَرَ تَشَابَهَ عَلَيْنَا. Bütün inekler birbirine benzer. Evet, orta yaşlı bir inek bulduk. Sarı bir inek de bulduk ama böyle inek çok. Rabbine dua et de daha da bir açıklasın nasıl bir ineğe kurban edeceğimizi. Ve inna inşallahü lemuhtedun. İnşallah Allah dilerse artık biz o ineği kurban ederiz. Fazla itiraz etmeyiz. Kale Musa Aleyhisselam dedi ki innehu yakul, Allah buyuruyor. İnneha bakaratun. O bir inektir. Şimdi son özelliklerini Allahu Teala bildiriyor. O bir inektir. La zelulun. Boyunduruğa gelmemiş. Tüthirul arda. Yerde ekin için kullanılmamış. Ve la teskil harfe. Ve ekini sulamak için de kullanılmamış. Ne tarlayı sürmede, ne tarlayı sulamada kullanılmamış özgür bir inek, boyunduruğa gelmemiş bir inek. Müsellemetün la şiyete fiha. Ayıbı, noksanı filan da yok. Salim, güzel, tertemiz, mükemmel bir inek.
Görünüşte hiçbir eksiği olmayan bir inek. Herkes tarafından güzelliği teslim edilmiş, şimdiye kadar özgür yaşamış, rengi parlak, orta yaşlı bir inek. Kalu dediler ki, al ahne ci'te bil hak. İşte şimdi hakkı getirdin. Subhanallah, estağfurullah. Yani Peygamber Musa aleyhisselam, Allah'ın konuşmasına şahit olan Musa aleyhisselam, acaba şimdiye kadar hakkı getirmemiş miydi de şimdi hakkı getirdin diyorlar. İşte insanlar bir yanlışa düştü mü ya da insanları bir yanlışından uzaklaştırmaya çalıştınız mı böyle bir tavrı sergilerler. Musa aleyhisselam onlara kalplerindeki bir kutsalı, yanlış bir kutsalı kurban etmelerini istedi ya, işte bundan dolayı itiraz ettiler. Hatta işte üzdüler onu ve en sonunda da şimdi hakla geldin diyerek daha da büyük bir yanlışın içine düştüler. Fedebehuha. Sonunda o ineği kurban ettiler. Buldular bir inek ve tam Allahu Teala'nın anlattığı şekle uygun bir inek buldular. Zaten Allahu Teala da belki o ineği bulsunlar ve o ineği kurban etsinler istiyordu. Ve mâ kâdû yef'alun, az daha yapmayacaklardı. Benim biraz önce ayetleri anlatırken yorumlamaya çalıştığım ineğin daha önceki sembol tanrılardan bir tanrı olduğu düşüncesinden hareketle Allahu Teala'nın bu ineği neye kurban etmelerini istediğine bir açıklık getirebiliriz. Allahu Teala onların kalplerindeki yanlış duyguları, yanlış inançları bitirmek istiyor. Kalplerini tertemiz, yalnız Allah'ı bir bilen bir şekilde Müslümanlaştırmak istiyor diyebiliriz bunu. Allahu Teala'nın bu muradını, bu hikmetini belki bundan sonraki ayetlerden de çıkarıyoruz da ondan böyle söylüyoruz. Ve işin bir başka boyutu da işte ayetlerde söylenen şeklidir. Ve iz kateltüm nefsen. Siz bir adam öldürmüştünüz. Toplumda bir katil olayı gerçekleşmiş. İsrailoğullarından biri diğerini öldürmüş. Feddâra'tüm fîhâ ve de ölüm olayını da başkasına atmıştınız.
Öldürenler kenarda, hatta o öldüren kimseler yaygarayla katilin bir başkası olduğu konusunda toplumu yönlendiriyor. Ama onların da suçsuz olduklarını söylemeleri var. Karışık bir ortam. Bir katil olayı var, bir fitne var ve katil belli değil. Katilin bilinmediği ve cezalandırılmadığı bir toplumda da Allahu Teala'nın rahmet ve bereketi olmaz. Çünkü orada bir suç işlenmiş, bir büyük günah işlenmiş. Alemin ölümü denilebilecek bir olay gerçekleşmiş. Vallahu muhricum ma kuntum tektumun. Allah gizlediğiniz bu katilliği açığa çıkaracak. Allah buna gücü yeter. Şüphesiz ki o Allah katil şudur diye Musa Aleyhisselam'a da vahyedebilirdi. Ama Allahu Teala'nın muradı farklı geldi ve Allah dedi ki muhakkak ki vallahu muhricum ma kuntum tektumun, Allah gizlediğinizi açığa çıkarandır ve çıkaracaktır. Bunu nasıl açığa çıkaracak? Musa Aleyhisselam'a vahiy ile açığa çıkarabilirdi. Ama bunu yapmadı Rabbimiz Teala. Belki toplumun o atmosferi Musa Aleyhisselam'ın dediğine itiraz edecek konumdaydı. Çünkü Allah bir inek kurban ediniz dediği zaman Musa Aleyhisselam'a sen bizimle alay mı ediyorsun dediler. Ayrıca Allahu Teala Musa Aleyhisselam'a vahiy ile bildirmiş olsaydı yine kalplerinde onların inek tanrısına sevgi devam edecekti. Şirk dinindeki bir yanlışa bağımlılıkları devam edecekti. Allahu Teala hem Musa Aleyhisselam'a karşı gelmelerini engelledi hem de kalplerindeki daha önce almış oldukları bir yanlışı temizlemeyi hedefledi ve dedi ki bir inek kurban edin. Kurban ettiler. Sonra da fekulna dedik ki idribuhu bibadıha. O inekten bir parça alın ve ölen kimseye vurun. Kestikleri inekten bir parça aldılar. Ölen kimseye vurdular. Niye? Kezalik yuhyillahul mevta. İşte Allah böylece ölüleri diriltir. Öldürülmüş, kurban edilmiş bir inekten, ölü bir inekten bir parça ölünün dirilmesine neden oluyor. Ve yuriküm ayati, size ayetlerini gösteriyor. Dirilen ölü böylece bir ayet olarak toplumun karşısında görünüyor, görülüyor. Lealleküm takilun, böylece siz de akıllı kimseler olursunuz diye biz böyle yaptık diyor Rabbimiz Teala.
Ve tekrar ayeti okuyacak olursak, Allah istiyor ki böylece ölü kalpleri dirilsin. Çünkü kalplerinde buzağı sevgisi olan, kalplerinde inek sevgisi olan insanlar manen ölü konumundadırlar. Manen ölü konumunda olan bir kitlenin dirilmesi ise ancak kalplerindeki o yanlış fikirleri, yanlış düşünceleri, yanlış inançları atmak ve kurtulmakla mümkün olacaktır. İşte Allahu Teala bu olayla, bir ineği kurban etme olayıyla kalplerindeki bir yanlış düşünceyi, yanlış inancı, yanlış fikri, yanlış kutsalı kurban etme olayıyla, o olayın bir parçasıyla bir insanı diriltiyor. Dolayısıyla bir toplumu bir kurban olayının tamamıyla diriltmiş oluyor. Bir parçası ölü bir insanı diriltiyor. Kurban edilen ineğin kurban edilme olayı ise topyekün İsrailoğullarının kalplerini temizliyor. Onlara yeni bir inanç, yeni bir iman, şirkten arınmış bir yol lütfediyor. Bu da Allah'ın bir ayeti oluyor. Sure Bakara ayet yetmiş dört. ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ. Bu olaylara şahit olmanıza rağmen, bu ayetleri görmenize rağmen kalpleriniz bundan sonra yine katılaştı. Fehiye kel hicara. Taş gibi oldu. Ev eşettu kasve, hatta taştan daha da katı oldu. Allahu Ekber. Kalbi katılaşan insanın hayatı taştan daha katı oluyor. Merhamet yok, şefkat yok, acıma yok, fedakarlık yok. Taştan katı bir kalbin sahibi olan insan neler yapmaz ki? Bütün dünyayı öldürür ve gözüne bir yaş bile gelmez. Bütün dünyayı öldürür, kalbinde ufak bir burukluk bile duymaz. Bütün dünyayı aç ve sefil bırakır, buna rağmen hayatında en ufak bir sıkıntı olmaz. Bu nasıl bir hayat? Taştan katı bir kalbin sahibi olan insanın ve toplumun yaşadığı hayat. Çünkü ve inne minel hicara, taşlardan niceleri vardır ki lema yetefecceru minhul enhar, o taşlardan ırmaklar akıyor. Ama katı kalpli olan bir insandan hiç kimse faydalanmıyor. Ama bir taştan akan ırmaktan, sudan herkes faydalanıyor. Bütün dünya. İnsanlar, kuşlar, kurtlar, bitkiler, meyveler, sebzeler, yılanlar, çıyanlar, aslanlar, kaplanlar. Her şey, herkes.
Ve inne minha, yine o taşlardan bazıları vardır ki lema yeşşakkaku, yarılır, parçalanır da feyahrucu minhül ma, o taşlardan sular, pınarlar fışkırır. Allahu Ekber. Irmaklar akar taşlar arasından. Irmaklar akar taşların yol verdiği geçitlerden. Ve sular, pınarlar fışkırır taşlar arasından, taş yarıklarından. Ve inne minha, yine o taşlardan bazıları da vardır ki lema yehbitu min haşyetillah. Allah korkusuyla, Allah'ın huzurunda saygı ile durma nedeniyle yuvarlanırlar. Allahu Ekber. Bir taş Allah'a saygı için yuvarlanıyor. Dağlardan yuvarlanan taşları gördüğünüz zaman o taşların Allah korkusuyla, Allah saygısıyla yuvarlandığını unutmayın. Gördüğünüz her ırmak, gördüğünüz her pınar size taşların, taşlaşan kalplerden, taşlaşan kalplerin sahibi insanlardan çok çok daha bereketli olduğunu hatırlayın da kalpleri taşlaşmış olmaktan da Allah'a sığının ve sığınalım. Ve mallahu bigafilin amma ta'melun. Allah yaptıklarınızdan gafil değildir. Allah yaptıklarınızı sürekli takip ediyor ve haberdardır. Sure Bakara ayet yetmiş beş. İşte kalpleri katılaşan ve Yahudileşen bir toplum Medine'dedir. Kalpleri katılaşan, Yahudileşen, Hristiyanlaşan ve Müslüman olduğunu iddia etmesine rağmen aynen Yahudiler gibi, Hristiyanlar gibi katı kalpli bir konuma gelen Müslümanların bulunduğu bir dünyada yaşıyoruz. Ve Medine'deki Müslümanlar, Resul sallallahu aleyhi ve sellemin sahabileri, bilhassa Evs ve Hazreç'in oluşturduğu Ensar, Yahudilerin Müslüman olmasını istiyorlar. Ve yaşadığımız dünyada Müslümanlar da bilhassa daha önce Müslümanlığı bilmiş, yaşamış ve Müslümanlıkla tanışmış olan ama katı kalpli bir konuma düşen ve İslam'dan uzaklaşan, daha önceki yanlış yola gidenlerin yolunu takip eden, adı Müslüman olanların da Müslüman olmasını istiyorlar. Müslümanlar bu duygularında samimiler. İstiyorlar ki herkes Müslüman olsun. Yahudiler de, Hristiyanlar da, Mecusiler de, Sabiler de, müşrikler de, herkes herkes ve Müslümanım dedikleri halde Müslüman olmayanlar da Müslüman olsun istiyorlar. Müslüman olmak, insanların Müslüman olmasını istemekle aynı anlamdadır. Ama Allahu Teala Medine'deki ensara ve şu andaki dünyadaki Müslümanlara şöyle bir uyarıda bulunuyor ve çok da Müslüman olmayanlardan ümitli olmamalarını onlara öğütlüyor. Ve diyor ki: اَفَتَطْمَعُونَ اَنْ يُؤْمِنُوا لَكُمْ. Kendinize iman etmelerini mi bekliyorsunuz? Allah'a ve peygambere iman eden sizler gibi inanmalarını mı istiyorsunuz? Diyerek o günkü Müslümanlara ve bugünkü Müslümanlara Allah hitap ediyor. O günkü Medine'deki Müslümanlar Yahudilerin Müslüman olmasını istiyorlar öncelikle. Ve bütün dünya insanlığının da İslam olmasını istiyorlar. Bugünkü Müslümanlar da Allah ve peygamberin istediği şekilde Müslüman olanlar da hem Yahudi ve Hristiyanların ve hem diğer din mensuplarının ama özellikle de dini bilen, dini tanıyan, Kur'an'ı bilen, peygamberi bilen ama dünya nedeniyle İslam'dan uzaklaşan ve hala da İslam ismiyle kendilerini tanıtmak isteyen kimselerin Müslüman olmalarını istiyorlar. İşte onlara diyor ki Allahu Teala, siz bu özellikte olan kimselerin Müslüman olmasını mı bekliyorsunuz? Ve kad kâne ferîkun minhum. Onlardan bir grup, siz Müslüman olmalarını istediğiniz bir grup, yesmeûne kelâmallah, Allah'ın kelamını işitiyorlar, duymuşlar ve biliyorlar da. Sümme sonra yuharrifunehu, o kelamı, o kitabı, o peygamber öğretisini, sünneti, İslam'ı tahrif ediyorlar, bozuyorlar. Min ba'di ma akaluhu. O İslam'ı, Allah'ın dinini, peygamberin sünnetini, Allah'ın kelamını aklettikten sonra bunu yapıyorlar. Ve cidden bildikten sonra ve akıllarıyla da onun doğru olduğuna şahit olduktan sonra dini bozuyorlar ve hüm ya'lemun, bilir oldukları halde böyle yapıyorlar. Bilir oldukları halde bile bile akletmelerine rağmen Allah'ın kelamını hem öğrenip hem işitip sonra bozan, tahrif eden, yanlış yorumlayan ve yeni bir dünya oluşturmak, yeni bir din oluşturmak ve böylece dünya kazanmak isteyen kimselerin iman etmelerini mi bekliyorsunuz? Gerçekten bu tip bir toplumun ya da bu tip bir insanın Müslüman olması çok zor. Hiçbir şey bilmeyen Mekke'nin o müşrik insanları, hiçbir şey bilmeyen o Medine'nin müşrik insanları, Kureyşler, Evsliler, Hazreçliler, Arap dünyası, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle karşı karşıya kalır kalmaz Müslüman oldular. Direnenler çok olduysa da bilhassa Medine'deki Müslümanlar hemen Müslüman oldular. Kureyşliler de Müslüman olmayı biraz geciktirmekle birlikte hemen Müslüman olanlar da çok oldu.
Yıllar boyu Yahudiler karşısında ezik olan, ah bir de bizim de bir peygamberimiz, bizim de bir kitabımız olsun diyerek hep Yahudiler karşısında kendilerini aşağı gören o kimseler birdenbire Müslüman olmasına rağmen ve ensar olma şerefine, muhacir olma şerefine ulaşmalarına rağmen Peygamber Aleyhisselam'ı tanıyan, bilen ve Peygamber Aleyhisselam'ı bekleyen ve müşrik Araplar karşısında gerçekten bilge olan, alim olan ve Allah'ın kelamını daha önce işiten ve bilen Yahudiler ise Müslüman olmadılar. İşte onların Müslüman olmasını bekleyen Müslümanlara da Allahu Teala fazla iyimser olmayın, fazla beklemeyin. Çünkü dini bilip de bozan, tahrif eden kitlelerin Müslüman olmaları zordur diyor. Aynı olayı yaşadığımız dünyada Müslümanlar yaşıyor. Müslümanlar, Müslümanlığı bilen kimselerin, Müslüman bir öğretiden geçen, Allah'ı tanıyan, kelamını tanıyan, peygamberi tanıyan, sünnetini tanıyan ama dünya hesapları, dünya kaygıları nedeniyle İslam'dan uzaklaşan kimselerin de, dini bilen kimselerin de Müslüman olmasını, Allah'ın ve peygamberin istediği şekilde Müslüman olmasını isteyen samimi garip Müslümanlara da Allahu Teala diyor ki, dini bilip de dünya çıkarları nedeniyle dinden uzaklaşanların dine gelebilecekleri konusunda pek ümitli olmayın, pek iyimser olmayın diyor ve beklentinizi dini bilmeyenlere doğru yönlendirin ve dünyada insan çoktur, Allah'ın kimseye de ihtiyacı yoktur. Kim bu dine girerse Allah'ın diniyle o şereflenir. Ya değilse Allah insanların Müslüman olmasına muhtaç bir varlık değil ki Allah'ın dini de insanların Müslüman olmasına muhtaç değildir. Onların Müslümanlıklarıyla din şeref bulsun. Hayır hayır, din kimsenin şerefine, kimsenin desteğine ihtiyacı olmayan Allah dinidir. Allah kimseye muhtaç değildir ama herkes Allah'a muhtaçtır. Sure Bakara ayet yetmiş altı. Ve izâ lekûllezîne âmenû. Bu tip insanlar iman edenlerle karşılaştıkları zaman kalu derler ki amenna, biz iman ettik. Çünkü dini biliyorlar, imanı biliyorlar, Allah'ı peygamberi biliyorlar. E, Müslümanlara da ancak böyle söylemekle kendilerini kurtarmış oluyorlar. Diyorlar ki biz iman ettik. Ve izâ halâ ba'duhum ilâ ba'dın. Kendi kendilerine kaldıkları zaman da o gün Medine'de Yahudiler, bugün Müslümanız dedikleri halde Müslüman olmayan ve Müslüman olmayanlarla işbirliği içinde olan kimseler, dini bilenler de diyorlar ki, kalu kendi kendilerine, etuhaddithunehum bima fetahallahu aleyküm.
Allah'ın size açtığı gerçekleri niye bu Müslümanlara söylüyorsunuz? Çünkü Yahudiler Müslümanlarla karşılaştıkları zaman biz Müslümanız diyorlar ve aynı zamanda zaten biz Peygamber Muhammed Aleyhisselam'ın gelmesini bekliyorduk. Bundan dolayı Medine'ye hicret ettik. Bizim beklentimiz gerçekleşti. Siz doğru yoldasınız. Kur'an Allah kelamıdır diyorlardı. Bu sözleriyle Müslümanlara kendileri de Müslüman olduklarını ifade etmek istiyorlardı. Şimdiki Müslüman olmadıkları halde Müslüman görünenlerin de ara sıra zaten hak din İslam'dır, doğru din İslam'dır, Muhammed Aleyhisselam peygamberdir gibi doğru ifadeleri var. Ama kendi aralarında diyorlar ki niye Allah'ın size öğrettiği, açtığı bu bilgileri bu Müslümanlara söylüyorsunuz ki? لِيُحَاجُّكُمْ بِهِ عِنْدَ رَبِّكُمْ. Yarın Rabbinizin huzurunda sizin aleyhinize delil getirsinler diye mi bunu söylüyorsunuz? Yapmayın bunu. Yarın bu Müslümanlar diyecekler ki ya Rabbi, bunlar bize İslam'ın hak olduğunu, dinin İslam olduğunu, Allah'a tek Rab olarak ibadet etmenin gerekliliğini, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamber olduğunu söylemişlerdi. Ama nedense bunlar kendileri başka bir yola gitmişler. Niye gittiler biz bilmiyoruz desinler diye mi siz o Müslümanlara açık veriyorsunuz? Efela takilun. Hiç akletmez misiniz? Aklınızı kullanmaz mısınız? Kendi aleyhinize niye sözler söylüyorsunuz? Dediler. Allahu Teala efela takilunu da onlara söylemiş olabilir. Bu sefer efela takilun, akletmez misiniz? Hey şaşkınlar! Hem dini bilip de hem Allah'ı bilip de Allah'ın sizin gizlediklerinizi o Müslümanlara, o peygambere söyleyeceği konusunda bilginiz yok mu? Akletmez misiniz? Diyerek devam eden cümlelerle uyarı devam ediyor. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.